Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Stone. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz Wattpad üzerine olacak. Bugün Wattpad'de hesap açmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Google'a Wattpad yazalım. Ee, en başta çıkıyor zaten. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Wattpad ana sayfasına geldikten sonra sağ üst köşede oturum, oturumu başlata geliyoruz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra e, hesabın yok mu üye ol linkine tıklıyoruz. Üye, üye olma bölümünü açtı bize. Burada isterseniz arkadaşlar Facebook ile de hesap oluşturabilirsiniz. Google Plus'ta da hesap oluşturabilirsiniz. Biz normal hesap oluşturacağız. Buraya kullanıcı adınızı giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle deneme hesabı diye oluşturayım. Buraya ben sallıyorum arkadaşlar e-posta. Siz kendi orijinal e-posta adresinizi girin. Ee, buraya da bir tane şifre oluşturuyoruz arkadaşlar. Oluşturduktan sonra okumaya başlaya tıklıyoruz. Bize cinsiyetimizi soruyor. Bunları isterseniz atlayabilirsiniz. Girmeseniz de olur. Ama şöyle dolduralım. Hemen rastgele. Devam et diyoruz. Ee, burada devam etmek için en az üç hikaye seç diyor. Şöyle hemen seçelim. Başla diyoruz. Hesabımızı oluşturduk arkadaşlar. Ee, şöyle ayarlar bölümüne bir bakalım. Burada gördüğünüz üzere deneme hesabı seksen sekiz diye hesap oluşturdum. Buradan tekrardan kullanıcı adınızı değiştirebiliyorsunuz. Şifrenizi, şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Ee, koyduğunuz e-posta adresini değiştirebiliyorsunuz. Şuraya adınızı girebiliyorsunuz. Şuradan tekrardan Facebook, Twitter hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Diğer web siteler de var. Ee, sonra kaydet dediğinizde tekrardan kaydetmiş oluyorsunuz. Şurada bir e-posta bağlantısı gönderdi arkadaşlar. Bir link gönderdi. Yani üye, üye, üyelik işlemini tamamlamak için bir link gönderdi diyor. Şu e-posta adresinize bir link gönderdik diyor. Buna o gidip e-posta adresinizde o linke tıkladığınız zaman e, üyeliğinizi tamamen oluşturmuş oluyorsunuz. E, bu kadar basit arkadaşlar. E, her zaman söylediğim gibi bilmeyen arkadaşlarımız için çekiyorum bu videoyu. E, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.